Günaydınlar arkadaşlarım, günaydınlar. Hepinize tekrardan hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi bugün günlerden salı. Ben dün yine video başlatayım diye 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 video başlatmadım. Yeni uyandım. Yani bugün biraz geç uyandım. Çünkü gerçekten gece geç yattığım için erken kalkmıyorum. Ve pardon erken kalkıyorum. Sabah dokuz gibi kalkıyorum falan derken çok uykusuz kaldım. O yüzden de bugün dedim ki uyuyacağım. on bire kadar uyumuşum. Şu an ne yapıyorum? Tabii ki kahvemi yapıyorum. Kendime bir gereğim, ayılayım. Dikey süpürge aldım arkadaşlar. Onun tanıtımını bu videodan önce paylaşmış olacağım diye düşünüyorum. O yüzden sizlere de söyleyeyim. Ee, Shark'ın bir süpürgesini aldık. Şu anda popüler olmaya yavaş yavaş başladı. Yani bilmiyorum, belki de ben dikkat etmiyordum ama şu an çok fazla karşıma çıkmaya başladı reklamları falan. Belki görmüşsünüzdür. Shark Ninja'nın dikey elektrikli, yani dikey süpürgesi, şarjlı süpürgesi. Onun tanıtımı, önce tanıtımını yapacağım. Daha sonrasında da sizlere de yani kullanırken falan zaten görürsünüz. Şurada bulaşıklarım var. Her zamanki gibi, her günkü gibi. Kahvem hazır ama önce bir kahvemi içeyim. Şurayı aslında iki dakika toparlayabilirim ya. Burayı toparlayayım. Daha sonra yine bir yerlerde görüşürüz. Dedim ki başlatayım. Günü de e, es geçmeyeyim. Yatak odasını toparladım. Leo tabii yatağın üstüne çıktı, yine tepindi. Bozdu. Düzeltmiştim orayı. Uçuk çıktı. Ev toplu arkadaşlar. Artık yani dikey süpürgenin gerçekten rahatlığı varmış. Yani toplamda on dakikada falan evi süpürüyorum. Belki de daha kısadır. Çok hızlı oluyor. Dün aynen on dakika falan herhalde. iki on geçe başladım. iki sekiz geçe falan başladım süpürmeye. iki, iki yirmi geçiyordu. Süpürge bitti. Oturmuştum yani, kahve falan yapmıştım. iki yirmi geçiyordu. Yani bunların hepsi işte kahve yapma süresi falan hepsi içinde. <laughs> Yani çok hızlı bir şekilde bitiyor. Yani çok hızlı bir şekilde e, yapıldı iş, iş gerçekten. Çok mutlu oldum. Şimdi dediğim gibi bugüne de yeni bir video başlatayım artık istedim. Bir genelde baktığımızda ev toplu arkadaşlar. Burada hala e, bir su kaçağı işte gelecek mi, devam edecek mi diye peçeteler koyuyorum. Her gün böyle peçeteleri değiştiriyorum. Hala e, yapılmış değil yani. O tam tespit edildikten sonra bu parkeleri ya değiştireceğiz yatak odasında en azından, e, ya da bilmiyorum artık ne yapacağız yani. Şu an belli değil ama ne yapacağımız. Yatak odası toplu dediğim gibi örtüyü Leo bozdu. Şöyle bakalım. O da burada yok. Burası da toplu. Salon da toplu. Zaten orada oturmadığım için orası hiç dağılmıyor. Böyle yani arkadaşlar. Bir abilerimiz var. Onlar Balıkesir'e gidiyorlar. Böyle Balıkesir'den de zeytinyağı alıyorlar. Biz de bir tane istedik.
iki bin yirmi yediye kadar geçerli tarihi de. Zaten bende vardı bir tane ama onu açacağım yakın zamanda. Bitmek üzere zeytinyağı. O yüzden dedim ki bir tane daha alın bari. Dursun yani, bozulan bir şey değil sonuçta. Şimdi ben şuraları bir toparlayayım arkadaşlar. Kahvemi de içeyim. Sonra bir yerlerde inşallah yine görüşürüz. Market alışverişi yaptım geldim arkadaşlarım. Şöyle kahvem bitmişti. Normalde kahvesi olarak Abdullah ay e, Mehmet Efendi çok acı geliyor bana arkadaşlar. O yüzden Mehmet Efendi kullanmıyorum. Normalde Kahve Dünyası'nınkini kullanıyorum ama yok, onu internetten söyleyeceğim. Böyle bazen annemler de istiyor benden, böyle paketle veriyorum. O yüzden fazla fazla aldım. Bim'in kahvesi de normalde güzel geliyor yani bana ama ben internetten söylediğim için yani internette daha da uyguna geliyor normalde Kahve Dünyası'nınkiler. Mesela şu an bu kırk beş liraymış. İnternette gördüm A yüz birin ama buraya teslimat yapmadığı için oradan alamadım. kırk T L'ye geliyor tanesi. üç tanesi yüz yirmi idi. Ben onlardan mesela dört beş paket alıyorum. üç tanesi paket halinde. Bayağı uzun bir süre gidiyor. Yani dört beş ay gidiyorlar. Güzel oluyor. Şöyle kekler falan aldım. Hakan gece bir şeyler izlerken kek falan yiyor. Şöyle yine Hakan yemekten sonra ve tahin helvası yemeyi seviyor. Ona helvasından aldım. Bayağıdır market alışverişte göstermiyordum arkadaşlar. Dedim ki yapmışken hazır size de göstereyim videoda başlatmışken. Yine kek. Kahvesi de altı tane aldım herhalde. Bir ses geldi de ona baktım Leo'dan Leo bir şey olmasın diye. Şöyle altı tane kahve aldım dediğim gibi. Traliçe vardı arkadaşlar. Ben bu traliçeden daha önce yaptım. Hakan da beğendi. Normalde bu bulunmuyor. Yani her zaman olmuyor. üç tane <laughs> vardı kalmıştı. Böyle üçünü de aldım. E, şimdi bir tanesini yapacağım hatta. O kenarda kalsın. Yine kek çıktı. Patlamış mısırlar yine Hakan'ın favorileri. Yine kek çıktı. Şöyle eldiven aldım. Bunda da hem Leon'un kısımlarını temizlerken falan kullanıyorum. Ve salça aldım. Şöyle iki tane de. Aldıklarım bu kadar. Bunlar ne kadar tuttu biliyor musunuz? yedi yüz kırk T L. <laughs> Gerçekten fiyatlar inanılmaz. Ben şimdi şunları bir yerlerine yerleştireyim. Şurayı bir açayım arkadaşlar. Traliçeyi yapacağım. Yani şurada zaten yapılışı yazıyor. Şurada. E ben böyle hazır traliçe işte hani olarak daha önce iki kere falan galiba paylaşmıştım. Hem bu karamellisini hem de Hindistan cevizlisi de güzeldi. Şimdi sadece karamelli vardı. O yüzden karamelli aldım. Ama bunu da daha önce yapmıştık, beğenmiştik. Şimdi ben bunu hemen yapmaya başlayacağım. Hızlıca yapayım çünkü biraz beklemesi gerekiyor. Gece akşam da yemekten sonra Hakan yer artık. Ben de yerim de biraz az yiyeceğim. <laughs> Bundan sonra az az her şeyden gerçekten. O zaman şimdi ben kaçıyorum. Belki ara ara gösteririm size de. Size de fikir olur hem. üç yumurtanın beyazını e, ayırıyorum. Şöyle ta çeyizimde aldığım bir tane ürün vardı, bu yumurta ayırıcı. Tabii ben bunu hiç böyle e, amacıyla kullanmamıştım. Amacında daha doğrusu.
Ama zaten normalde ayrılıyor arkadaşlar şeyde. Yani bunu kullanmasanız da ayrıldığı için çok da gerek yok. Ben süzgeç de almıştım. Onunla birlikte olduğu için ikisi bir de öyle geldi yani. Şöyle sarısı ayrılmış oldu. Bunları üç, üç dakika kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Çırpıp geliyorum arkadaşlar. Evet, böyle kar haline geliyor arkadaşlar. Şimdi diyor ki bunun üstüne bir bakıyorum. üç dakika çırptık. Yumurta sarılarını ilave edin diyor. Ve spatula ile bu karışımı söndürmeden şu kar görüntüsünü karıştırın diyor. Ben şuradan sarıları alayım, bir tanesi kırıldığı için. Allah, beyaz da karıştı onlara. Şöyle bir, iki, üç tanesini ekledim. Şimdi bu kar şeyini söndürmeden onları karıştıracağım. Yani trileçenin yapımı kolay ama bu kısımları böyle yavaş yapılması gerektiği için işte kar şeyini sönmemesi gerekiyor diyelim. O yüzden birazcık uzun sürüyor sadece. Yoksa hiç zor değil. Normal trileçe yapımında da yine aynı şekilde bu köpük kıvam önemli diye biliyorum. E, onu tutturulabilirse herhalde trileçe de tutturuluyormuş diye biliyorum. <laughs> Yalan olabilir. Hani yanlış da olabilir. Ama benim teyzem yapıyor. Çok güzel yapıyor trileçeyi. Ondan öyle öğrenmiştim, duymuştum. Şimdi şöyle ben bunu da güzelce bir karıştırayım. Geleyim. Evet, şöyle bence gayet karıştı arkadaşlar. Zaten sarardı rengi, normalde beyazdı. Şimdi burada un karışımı var. Diyor ki un karışımını ilave ederek diyor köpüksü yapıyı yine söndürmeden yavaşça karıştırmaya devam edin diyor. Daha sonrasında bunu zaten pişireceğiz. Un karışımı şu üstünde yazıyor zaten. Onu içerisine ekleyeceğim. Aynı bunun gibi çırpmaya devam edeceğim. Şu köpüklerini söndürmeden. Şurada borcamım var. Karışım hazır. Bunu sana yağla yağlayın diyor. Ben de sana yağ yok, ben kullanmıyorum. O yüzden tereyağıyla yağlıyorum. Bu tamam. Şimdi karışımı dökeceğim.
Evet, bu şimdi fırına gidiyor kontrollü bir şekilde. Üstü kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Hafif pembeleşinceye kadar. Evet, o tamamdır. Sadece ıslatma sosu, o pembeleştikten sonra ıslatma sosu var. Hatta bunu da şimdi hazırlayayım. E, bunun içinde böyle dört tane şundan vardı ya da Hindistan cevizi de mi öyleydi bilmiyorum ama sanki azalmış gibi içindeki bir tane bir şey. <laughs> Şimdi bunun içine süt koyuyorum. Krema ve ıslatma sosu karamel. Islatma sosu üç su bardağı süt. bir, iki, üç. Bu iki yüz milim zaten. Burada da iki yüz milim koy diyor. Yani tamamını, bu biraz fazla bence. <laughs> iki yüz milim. Bana göre fazla yani. Normalde tatlılar için normal olabilir ama ben kremalı şeyleri çok yemiyorum. Evet, burada tamam. Islatma sosunu da üzerine döküp çırpıyorum. Bu da şeker gibi bir şey. Karamelli şeker gibi bir şey galiba. Öyle kokuyor. Şöyle şekerler eriyinceye kadar çırpıyormuşuz arkadaşlarım. Bu da bir süre sürebilir. O yüzden kapatayım kamerayı, boşuna uzun sürmesin. Şunu fırından çıkardım arkadaşlarım. Üzeri gördüğünüz gibi böyle pembeleşmiş. Şimdi bunun söylediğine göre bu karıştırdığım, çırptığım şeyi üstüne dökeceğim. beş dakika kadar soğusun diyor. Ben birazcık bekliyorum. Biraz soğusun diye. Daha sonrasında da buzdolabında iki saat beklenecekmiş. Zaten saatlerimiz şu an dört. Tam böyle yemek saatine denk geliyor. Üstünü yani sosunu döküp akşam da keserim. Şimdi şu süt karışımını, krema süt karışımını dökeceğim üzerine.
Evet, bunu ıslattık arkadaşlar. Biraz suyunu çeksin, dolaba koyacağım. iki saat kadar dolapta bekleyecek. En son olarak da dediğim gibi üstüne toz karışımını, şey karamel sosunu dökeceğim ve tatlım hazır olmuş olacak. Bu kadar. Ben altı parça kestim bu arada ama yani böyle bir tık daha büyük olsun isterseniz ki bence normal hani dışarıda satılan parçalardan dört tane çıkar. altı tane çıkmaz. Ama altı parçaya böldüm. Ben daha küçük yiyeceğim için. dokuz parça hiç bölünmez. Yani iyice minicik olur. <laughs> dokuz parçaya isterseniz bölün yazmışlar da. Şöyle bölsem bayağı minik. Yani şu kadar falan şeyler olur. <laughs> Şöyle parçalar olur. O bayağı minik olur. En son bunu dökeceğim. Bitti gitti. Tatlımız hazır. Şurası şöyle yeni dekor oldu arkadaşlar. Burası çok dağılıyordu artık. Hani böyle bir şey koymayacağım. Ee, sadece böyle kahve köşesi olarak kalsın. Yani latte gom var bir burada. Bir de Türk kahve makinem var. Şurada da şey var da onu satışa koyacağım. Filtre kahve çünkü zaten bu yapıyor onun yaptığını. O yüzden satışa koyacağım inşallah satılırsa. Yani durmasın öyle boş boş. Çok kullanılmadı zaten. Çok az kullanıldı ama iki sene olmuştur tabii. Neyse, buradaki dekorum, yeni dekorum bu şekilde. Şunları da kaldırayım şuradan. Ben kullanmıyorum da eşim kullanıyor. Şöyle çok güzel oldu bence. Çok mutluyum, çok memnunum. Kahvem yok. O yüzden daha açamadım. Yani size de böyle şey oluyor, sürpriz oluyor. Kutu açılımı ve incelemesinde bunu da yapacağım video başlattım. Ama henüz daha şey yapmadım. Kahvem olmadığı için temizlemesini, açmasını falan hiçbir şeyini yapmadım. Kahve geldiğinde en sonunda kahve yaparım. Bir sütlü bir normal. O şekilde bir tanıtımı da yapmış oluruz. Sesini de dinleriz falan filan sizinle. Ama size şimdi şöyle bir yeni dekorunu göstereyim istedim. Şimdi arkadaşlar şunları kaldırayım ben. Burayı da toparladım. Bulaşıklar falan filan var. Buradaki işim de bitti. Kahvemi yaptım. Şimdi oturmaya geçiyorum. Bir de bu soğusun. Yerine koyacağım. Bitti bu kadar. Evet, size ben tatlımı da göstermeyi unuttum. Traliçemiz arkadaşlar. Dün eşim iki parça yedi. <laughs> Şimdi koyacağım tabaklara tekrar. Sonra çay da koyarım. Çayla birlikte yiyeceğiz. Ama çok güzel olmuş tadı. Sadece üstündeki karamel az geliyor. Yani kutunun için, içerisinden çıkan az. Ekstra kendiniz de yapabilirsiniz ama ben hani çok fazla zaten karamel e, tadı ya da böyle çok fazla tatlı olsun istemediğim için ekstra yapmıyorum. Evet, şöyle tabaklarıma da koydum. Instagram'da story için çektim ama size de göstereyim dedim. Şu tabaklarımı çok seviyorum, çok beğeniyorum. Böyle güzel oldu. Kahvem de köpüğü gitti ama yapacak bir şey yok artık. <laughs> Yani ben içtim daha doğrusu. Şimdi bize o zaman afiyet olsun. Herkese selamlar. Bugün yeni bir gün arkadaşlarım. Yine yüzümde <laughs> envai çeşit sivilce ve uçukla sizlerleyim. Şimdi bir kargom geldi. E, bunu uzun zamandır istiyordum denemek. Aldım. E, elimde de bir şeyler vardı, anlatacağım şimdi.
Evet, şöyle bir paketim var. Bir kargomuz geldi. Bade Naturel'in zaten şurada yazıyor. Reklam yok. Şöyle hepimizin mutlaka <laughs> görmüş olduğu biberiyeden aldım arkadaşlar. Ben biberiyeyi kendim e, ot olarak aldığım için kendim yapıyordum. O yüzden şey yapmadım. Yani ekstra böyle alayım diye düşünmemiştim hiç. Ama artık hani arkadaşım da kullanıyor, Merve. O şey demişti bana, hani bunların pH'ları falan e, çok iyi ayarlanmıyormuş. Bir de bundan çok memnuniyet var. İnşallah gerçekten ben de memnun olurum. Çünkü şey aldım. <laughs> Hem şişesi de olsun diye şişeli aldım. Hem de yedek böyle paketleri var. Onlardan aldım. Şöyle bir biberiye suyu arkadaşlar. Bunu öyle işte saç çıkartmak için, saç uzatmak için falan kullanılıyor. Umarım dediğim gibi memnun kalırım. Bir tane de şöyle. Ya bu aralar açık konuşmak gerekirse saçım çok dökülmüyor. Çünkü zaten B on iki kullanıyorum e, hala. O yüzden de olabilir. Bilmiyorum. E, geçişlerde bir, bir hafta, birkaç hafta önce çok dökülüyordu yine. Ama şu anda durdu çok şükür. Mevsim geçişlerinde oluyormuş. Yani herkesten duyuyorum zaten saçım çok dökülüyor diye o dönemlerde. Benim de dö- döküldüğü dönemlerde. Aa, bu patlamış galiba. Tüh. Şöyle. Normalde bu böyle beş yüz milim olması lazım. Nerede bunun şeyi ya? Ya yukarıda. Yok, patlamamış galiba. iki yüz milim. Bu yüz milim. Bundan içerisine doldurabiliyorsunuz. Yani bu iki yüz milimlik içerisine tekrardan doldurup kullanılabiliyor. Bu yedek paket. Normalde böyle alacaktım. Dedim ki şişesi de çok güzel. Şişesi de olsun. <laughs> Ondan şişeyi de aldım. Şöyle bir dökülme mevcut ama nerede dökülmüş anlayamadım. Yani burada dolu gözüküyor. Herhangi bir dökülme gözükmüyor. Anlamadım. Belki de birazcık dökülmüştür şurada falan çünkü şu an. Hani belki döküldüyse biraz dökülmüştür. Artık yapacak bir şey yok o kadarına da. Şunu atayım. Bunları da kaldırayım. Bir de yanına şöyle bir e, biberiye saç bakım serumu göndermişler. Bunların bunun kullanımını bilmiyorum ama dediğim gibi diğeri böyle hani e, duş almadan önce işte ya da aklınıza geldiğinde galiba sıkıyorsun demişti arkadaşım. Ondan tekrardan yine bilgi alarak kullanacağım inşallah. Böyle bir paketimiz, bir bakım paketi, saç bakım. E, bakım olarak gerçekten en çok yaptığım şey herhalde saç bakımıdır arkadaşlar. Yani çok dikkat ettiğim, hani cilt bakımına aşırı dikkat etmem. Ama saç bakımına çok dikkat ederim. Çünkü e, saçlarım önemli yani. Benim için, herkes için öyledir tabii de. Ekstra bir önemi var yani saçların. Döküldükleri için de çok üzülüyorum açıkçası. Çünkü zaten saçım seyrek benim. O yüzden hani ekstra bir dökülme olsun istemiyorum. Yani bakımlı olduğunu düşünüyorum. Bu sıralar yine hani rutinim benim hep aynı zaten, çok değiştirmem. Çünkü dediğim gibi dökülme çok oluyor rutin değiştirdiğimde. Ben kendi biberiye suyumu mesela kullandığımda E, saçlarım dökülüyor. Öyle hissediyorum yani. Daha fazla dökülüyor bence. Hani belki bu pH dengesinden dolayı da olabilir. O yüzden hani o yüzden aslında onu bıraktım. Hani dedim bunu alayım bundan çünkü herkes memnun. Gerçekten sadece arkadaşım, ya arkadaşıma güvendiğim için onu da kullanmasını, sonuç almasını bekledim ama birçok influencer'dan falan da duydum. Bazıları evet yalan oluyor ama bazıları gerçekten sadece kullandığı şeyleri öneriyor ve yıllardır aynı şeyleri kullandığı için onlara güveniyorum. Hani farklı bir şey önermiyorlar, ekstra bir şey önermiyorlar. Hep aynı şeyleri öneriyorlar. O yüzden onlara güvendiğim kişiler de var. Onlar da bundan paylaştı ve memnuniyeti gerçekten fazla olan bir ürün. O yüzden bir alıp denemek istedim. Bakalım. İnşallah ben de faydasını görürüm. Umuyorum ki böyle iki tane aldım çünkü. <laughs> Hatta üç tane almış oldum yani şu şişe gibi üç tane almış oldum. Bakalım artık inşallah güzel sonuçlar alırız. Şimdi bence bu videonun uzunluğu iyi oldu arkadaşlar. Hani çok fazla uzatmak da istemiyorum. Ekstra ekstra hani video eklemek de istemiyorum. O yüzden burada kapatayım istiyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.